Menesa. Kızım hayvanat bahçesine mi gelmiş? Nereye gidiyorsun sen öyle? Domuza mı bakacaksın anneciğim? Domuz neredeymiş anneciğim? Hani nerede domuz? Bak orada uyuyor. İşte burada kızım. Gel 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 bak bak bak. Bak ne yapıyor domuz orada bak. Bak domuz ne yapıyor? Gel kızım domuzu çağıralım.
Kakasını yapmış.
Evet.
Anne büyük kakasını yapmış.
Evet kızım. Evet. Gel bak bak domuza uyuyor. Uyuyor güneşin altında. Ne kadar tatlı. <laughs> Ay Allah. Bak kuyruğunu sallıyor. Menesa baksana. Üstü hep çamur olmuş. Gördün mü kızım?
Yıkanalım. Peki yıkanalım.
Biz yıkayamayız kızım. Biz dokunamayız.
Niye?
Bizi yer yoksa.
Yok istemiyor. Bizi istemiyor.
Ay ağzını oraya koyma anneciğim.
Niye?
Gel şimdi de keçilere bakalım kızım.
Emzikleri.
Emziği de mi varmış kuzunun, domuzun?
Hı.
Aa, domuz emzik mi emiyormuş kızım?
Hı.
İnanılmaz bir şey, domuzlar emzik emer mi kızım?
Eme eme.
Emiyorlar mı?
Hı.
Menesa şimdi gidip kuzulara bakalım mı kızım?
Burada burada.
Hani nerede?
Bak şurada.
Koş bir göster bana. Bir göster anneciğim.
İçeri gitmiş. İçeri gitmiş peki.
İçeriye mi gitmişler?
Hı.
Bir bakabilir miyiz oraya?
Bakabiliriz.
Hadi gidelim bakalım. Gidip bakalım orada mı?
Onun sesi geldi bir yana.
Aa, horoz sesi gel. Aa, Menesa bir tane geldi işte. Menesa bir tane bebiş geldi kızım. Bebiş keçi geldi kızım.
Geyik mi bu geyik?
Aa, Menesa bir tane de siyah geldi, gördün mü anneciğim? Kızım bak bir tane daha geldi anneciğim.
Annesi babası da
Onlara yaprak verelim mi kızım?
vermedi.
Verelim mi anneciğim?
Kim geldi? Kim?